Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES 2021 Mobile çekiyoruz. Maç yapacağız. Maç yapacağız arkadaşlar. 3 gol atın turnuvasındaki 3 gol atını yapacağız inşallah. 3 gol atmak zor biliyorum arkadaşlar ama siz başarmış mıydınız? Siz başarmışsınızdır arkadaşlar. Ben başaramadım. Memphis Depay falan var işte onlarla da arkadaşlar, gördüğünüz gibi Frenkie de Jong, De Ligt. Şu adamı hatırlayamadım. Suning Mini belki alırım. Vinicius Junior veya Fabulnet verdi arkadaşlar. Bakalım. 3 gol bir atalım da biz. 3 gol atarsak zaten kazanırız. Yani beraber kazanırsak da 4-3. Yani bu direkt tamamlanmış oluyor arkadaşlar. 3 gol attı. 3 gol at diyordu. Ben de 3 gol atarsam inşallah bu maçta. Artık taktiklerine 3 gol atasam arkadaşlar bilirsiniz. Lukaku, Lukaku koş. Lukaku. Ama işte Lukaku. Vursaydım goldü. Lukaku gerçekten goldü ama. Evet. Hayır ya, Wijnaldum. Evet arkadaşlar, ben de yani çok çok bir kaleci arkadaşlar gerçekten. Önce de direkt gidiyor. Bana çıktı. Van Dijk de var benim arkadaşlar. Ama bir Salah yok. Salah yok. Tamam. Lukaku şimdi arkadaşlar. Koş Lukaku. Ya ama ya geçmiyor ki Frenkie de Jong. Fernandes. Rummenigge koş. Rummenigge koş lütfen at. Rummenigge. Aaa, Rummenigge ya. Atarsın diye düşündüm Rummenigge lütfen. Hayır. Hayır lütfen. Arkadaşlar Patrick Van Aanholt Galatasaray'da bilirsiniz. Orada da Vinicius Junior. Vinicius Junior lütfen. Ah. Hızlı Vinicius Junior. Alamıyoruz topu. Van Dijk tamam. Lukaku. Lukaku. Doğru düzgün alalım. Memphis Depay. Ya Memphis Depay var ya. Van Dijk. Van Dijk aldı. Aa, Rummenigge. Ama ya. Vinicius Junior.
Al. Rummenigge tamam. Deviririz. Deviririz, geçeriz Rummenigge'yi de. Gol be! Sonunda Rummenigge gol. Rummenigge adamsın sen Rummenigge. 1-0 2 gol kaldı arkadaşlar, 2 gol. 2 golü de atarsak bu iş bizde tam köşe. Tam köşe arkadaşlar, tam köşe tabi. Tabi bu Rummenigge. Rummenigge affetmez. Arkadaş. Rummenigge bu adamdır. Gerisi yalandır. Rummenigge adamdır. Gerisi yalandır. 1-0. Arkadaşlar 1-0. Bir gol daha, bir gol daha. İkinci yarıda bir gol atarız. 1-0. Ama bir gol daha bulmamız lazım. Şimdi aldık mı? Kovacic adamsın sen. Rummenigge. Ama hakem. Memphis Depay. Ay. Arkadaşlar alamıyoruz. Al. Rummenigge. Ya Rummenigge. Ya bu ne? Dumfries kim ya? Rummenigge orada gitseydi goldü. Pegasus Junior lütfen alın. Kovacic Allah'ım. Van Dijk tamam. Kovacic tamam. Lukaku. Rummenigge. Ya kaleci ya. Üstüne gitti top ya o yüzden. Arkadaşlar olacak şey değil ya. Şöyle. Şimdi Hernandez. Ya Hernandez ya. Abi 2-0 çok zor geçiyoruz şimdi arkadaşlar. Ama belki Rummenigge atsaydı. Ya bu ya. Bu nasıl ya? Nasıl bir gol? Alamıyor ya. Bir de hızlı diyoruz. Sonra biraz daha oynatmamız. Of ya 5-0 ne ya? 3 gol atmak şimdi nasıl bir zor. 45 dakikada son. Son 45 dakikada 3 gol atmak imkansız gibi bir şey. 2 gol atmak imkansız arkadaşlar. Bu takım imkansızı başarmaya çalışıyor ya. Ya Pogba'ya baksana ya. Arkadaşlar. Van Dijk. Ya oha. Ya of Van Dijk ya. Nasıl bir defans ya. Bir arkadaşlar ya. Ben şuna nasıl atayım 2 tane gol?
İki gol atmak şimdi zordu. İmkansız gibi bir şey oldu derken Lukaku ya. Al onu Lukaku, al al. Çıldırmak elde değil ya. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Ya Rummenigge. Oy, Rummenigge geldi andı. Ya hakem. Ya hakem kaç kişi tuttular ya. Arkadaşlar ya. Yok, yapamayacağız gibi bu gibi. Lukaku al topu ya. Alamıyoruz ki. Bir Lukaku değiş ya Lukaku. Lukaku ama Lukaku yerine kimi alacağım arkadaşlar ya. Neyse, Vinicius Junior değiş. Sonra. Allah'ım ya. Vinicius Junior hiç oynamadı bu maç. 0. Hadi ya. Odegaard. Fernandes. Sof. Ya puh. Patrick Van Aanholt'tan aldık. Sof. Ya Sof öyle. Ya Odegaard nereye atıyorsun? İleri at. Odegaard arkadaşlar, görüyor musunuz? Dışarı atıyor ya. Şimdi bu dakikada nasıl atacağız bu golü anlamıyorum. Belki son sayesinde atabiliriz. Hadi son. Sana güveniyorum. İlk kişi geçtim. Ama işte son derin. Oh. Derin kim ki arkadaşlar? Al. Kurtuba hadi Kurtuba, ne bekliyorsun? Bak. Tutamadım. Bu nasıl çıldırmanlık? Ah. İki gol nasıl atacağız şimdi? Düşünmek bile istemiyorum arkadaşlar. İki golüm imkansız oldu galiba. Bak. Oy. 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 İki gol şimdi atamam da. Ya Lukaku'ya nasıl pas ya? Doğru düzgün pas atacaksan at. Ya derin. Derin bir geldi başımıza bela oldu ya. Aa, Depay.
Lukaku. Lukaku helal. Ya Lukaku ama. Oh! Allah Allah. Vücut koyup geçiyor. Sonra da geri kaptırıyoruz ya. Ya! Devres kim ya? Kovacic yetiş yetiş. Al yapamadık görevi arkadaşlar. Çok şey ya, delici oynuyorlar bir türlü hakem. Allah'ım ya, lütfen hakem var ya arkadaşlar. Olacak şey değil. Hakemin şeyliğinden biz yani şey olduk arkadaşlar. Siz bilirsiniz. Yani arkadaşlar ne yapalım? Hakem yanlışı yaptı. Değil mi arkadaşlar? Hakem yanlış yaptı yani. Ya ne yapalım arkadaşlar? Bizim oyuncularımız da salakça oynadı. Hadi neyse, Rummenigge efsane oynadı. Ona bir şey demiyorum. Ama öbür oyuncular uyudu. Uyudu. Van Dijk, Beckenbauer hepsi uyudu arkadaşlar. Vinicius Junior, Odegaard, Kovacic, Fernandes, Hernandez. Yani arkadaşlar ne diyebilirim ki daha ben? Arkadaşlar sizi seviyorum. Arkadaşlar sizi seviyorum. Like atıp abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar bir dahaki videomda.